Evet, gün benim için erken başlıyor. Genelde bu saatlerde kalkıp kahvaltıyı falan yapıp. Evet, burada trafiği bekliyorum. Trafik biraz uzun çünkü sürüyor ofise giderken. Ofise geçmeden önce biraz müzik, eğlence. Havuza çıktık biraz, ofisin havuzu var bizim. Orada işte Halit abi telefon görüşmelerini falan yaptı. Daha sonra ofise indik ve Ayhan abimiz kendisi çok ünlü bir marka tasarımcısıdır. Çok güzel markaları var. Ve ondan da fikrini alarak Gökhan abi UX designer, grafik tasarımcı. Burada tasarımları istişare ediyoruz. Neler yapılabilir, işte farklı farklı senaryolar deniyoruz. Ayhan abimizin engin tecrübelerinden faydalanıyoruz. Ve daha sonrasında aslında tasarımın burada son şekillendirmelerini yapıyoruz ama bir 10 sayfa tasarım daha eksik burada bu videoda. Ayhan abi deneyimlerini, öngörülerini aktarıyor şu an Halit abi de. Bu kısımda tamamen fikir istişaresi ve neler olabilir diye deneniyor tasarım. Burada da teknik açıdan ben devreye giriyorum. Teknik olarak neleri yapabileceğimizi Gökhan abiyle istişare ediyoruz. Daha sonra Halit abi ve Ayhan abi fikirlerini aktarmaya devam ediyor. Teknik açıdan nelerin mümkün olup olmadığını görüşüyoruz. Bu projenin detaylarına o kadar indik ki bütün mikroservislerini vesaire, mikroservis yazılımda bir terim bu arada. Onları falan tartışıyoruz. Nasıl bir şey yapabiliriz vesaire. Onlara nelerin mümkün, nasıl olacağıyla alakalı bir anlatım yapıyorum. Ufak böyle Ayhan abiyle şu an konuşuyoruz. Gökhan abi de kilitlenmiş ekrana şu anda. Ufak bir espri geçiyor arada. Aklıma bir şey geliyor daha sonrasında ve Ayhan abiyle paylaşıyorum bunu. Uygulamanın içerisinde kullanım deneyimini arttıracak bir şey hatta. Burada tamamen aslında fikir istişaresi yapıyoruz. Uygulamanın geliştirme aşamasında genel olarak zaten bu şekilde ilerliyor. Bu arada İngiliz bir yatırım şirketiyle de temas halindeyiz. Hem de yazılım şirketi kendileri. Hem yatırım yapıyorlar hem yazılım yapıyorlar ve bu yüzden onların da yurt dışında başardığı bazı paket yazılımlar var. Bunları kullanacağız ve anlaşma sağlayabilirsek inşallah onlar da bu işe yatırımcı olacaklar. Genel olarak her şey bu süreçte güzel gidiyor. Tabii ki bu işin zorlukları da oluyor. Onları da diğer günlerde paylaşacağım.